O kadar şıkır şıkır giyinip çıktım evden. Bir de havaya bakın.
What if I told you all?
Bazen de böyle.
Would you be here again?
Dostlar, herkese yeni bir günden selamlar. Bugün başıma geleni anlatacağım size. Ta o kadar uzak yollardan şu God's Own Junkyard'a geldim. Hurdalık yazan yere geldim. O kadar da uzak bir yerden geldim ki Instagram'da videolarını görüp o kadar beğenmiştim. Geleyim göreyim istemiştim ama bugün kapalıymış. Hayattaki şansım. Zaten yarın dönüyorum. Ve internette hiçbir bilgi yok. Şuna bakın. Bir de işin kötü tarafı haritada yeri o kadar kötü bir yere etiketlenmiş ki. Böyle bildiğin hurdalığa gittim. Adı da hurdalık olunca korktum, dedim ki burada beni keserlerse ne olacak falan. Sonra adam dedi ki çıkın şu soldan devam edin. Birazcık da içeride bir yerde. Sen gel o kadar yolu. Bakın. Neyse, bazen de böyledir. Merkeze gideceğiz mecburen.
One eternity later.
Başıma geleni anlatsam asla inanmazsınız. Bakar mısınız içeriye? Şu anda private hire için kapalı olmasına rağmen kimse kiralamamış. Bu yüzden birisi çıktı ve beni içeri aldı gezdirmek için. Size burayı göstermek istiyorum. Üzülüyordum kapının önünde buraya kadar boşuna mı geldim falan diye. Şuraya bakın. O kadar mutluyum ki şu anda. İyi ki beklemişim kapının önünde bir 15 dakika falan. Şuraya bakın. Nereye göstereceğimi de bilemiyorum. Şimdi size burayı ayrıntılı bir şekilde göstereceğim. Londra'ya gelirseniz eğer neon ışıklarının olduğu bu müzeye, müze aynı zamanda da oturup bir şeyler içebiliyorsunuz, yiyebiliyorsunuz sanırım diğer günlerde. Mutlaka uğrayın. Şimdi size burayı gezdireceğim. Sonra birazcık fotoğraf çekmem lazım. Kapıdan girdiğinizde sizi böyle bir şey karşılıyor. Hakikaten müthiş bir yer. Benim gibi neona bayılıyorsanız buraya mutlaka gelmelisiniz. Amanın. Aynı zamanda bunları satın da alabiliyorsunuz. Araştırdığım kadarıyla. Sormadım ama.
Buradan gitmeden önce birkaç tane daha video çekmek istiyorum. O kadar aşık oldum ki. Geldiğime kesinlikle değdi. Ve bana izin verdikleri için onlara ayrı bir minnet duyuyorum şu anda. Buraya mutlaka gelmelisiniz dostlar. Son kez şöyle bir etrafta göstereyim size. Aa, çok mutluyum ya. Çok, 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 çok mutluyum. Merkeze dönmeden önce oturup bir kahve içip hayatımda ne kadar şanslı olduğumu sindirmeyi iyi düşünüyorum. Neden şanslı olduğumu düşünüyorum biliyor musunuz? Sadece bir neon müzesini gezmek değil mevzu. Gittiğimde kapının önüne çökmüş böyle biraz üzülüyordum çünkü 1,5 saatlik yoldan gelmiştim oraya. Sonra bir adam çıktı. Gidiyordu, peşinden koştum, dedim ki ben yarın ayrılıyorum, bir daha gelemem buraya falan. Orada da kapısında da private hire yazıyordu. Hani onun için kapalıymış bugün, özel bir kiralama dönemleri için. Adam dedi ki bugün kiralık değil, seni içeri alabiliriz. Ve beni içeri aldılar ve çok naziklerdi. Yani buraya gelip de konuştuğum her insanın aşırı nazik olması inanılır gibi değil. Neyse şimdi burada merkeze dönmeden önce kahvemi içip biraz ne kadar şanslı olduğumu düşüneceğim. Çok mutluyum ya gerçekten böyle bir şeyin, böyle bir güzelliğin başıma gelmesinden. Ya bir de cesaretime de şaşkınım yani. Hani orada sadece bir adam var. Kapı kapalı, kilitli. Girdim öyle. Türkiye'de olsa asla böyle bir şey cesaret edemem ama burada böyle yaptım işte. Bilmiyorum, kendimi tebrik ediyorum. Hayattaki şansım için de şükür duyuyorum diyebiliriz. Neyse kahvemizi içip gezmeye devam edeceğiz. Artık son turistik geziler. Yarın da valizimi hazırlayıp yola çıkma zamanı.
Prends-moi dans tes bras et je n'ai plus personne. Et ne laisse pas ton odeur imprégner mes draps. Et si tu m'abandonnes, je suis pas celle que tu crois. Aucun cabron ne m'a touché, à part toi, caballero.
Yemek yiyecek yer arıyordum. Bir anda Hamleys'i gördüm. Dedim ki yeğenlerime hediye alayım diye içeri girdim. Ve bana bayağı bir pahalıya mal oldu küçük yeğenlere hediye almak. Neyse sonra yemek yemek için yürüyordum. Bir anda Piccadilly Circus'ta buldum kendimi. Buranın güzelliğini dedim ki videoya alayım. Çünkü burası da yine inanılmaz canlı bir yer. Geceleri çok güzel özellikle. Soğuksun Londra ama geceleri çok güzelsin. Şimdi size etrafı göstereceğim biraz. Ne kadar canlı olduğunu görün diye.
Cocaïne a pris ma famille. Je suis une clandestine à Miami. Et si tu m'abandonnes.
Life to live. Say, could you be loved? Could you be loved?
Tomorrow.
Herkese Londra'nın son gününden, hatta sınıfımın, okulumun son gününden selamlar. Ben bugün itibariyle neyi aldım biliyor musunuz? Sertifikamı aldım bakın. 2 haftayı burada bitirdim. Şu anda stüdyoda çok duygusal anlar yaşanıyor. Saat 2'de dersim var normalde ama ona kalmayacağım. Gideceğim, sarayı gezeceğim. Burada 2 haftayı tamamladığım için çok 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 mutluyum. Bugün şöyle son gün sarayı gezelim. Etrafı son kez bir turistik gezilerimizi yapalım. Sonra artık eve gidip valiz toplama, hazırlanma, yarın sabah da yolculuk var. Sonunda küçük saniyenin hayallerine bir tık daha attık. Londra'yı gördük. Londra'da görmek istediğim o kadar çok yer vardı ki onları görmüş oldum. Yetişkin Saniye Londra'da eğitim almak istiyordu. Onun da hayallerine tik attık. Yani bilmiyorum ya. Çok mutluyum. Çok duygusalım. Bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Gidelim saraya. Sarayı gezelim. Kahve içelim. Son kez fish and chips yiyelim. Dün kameramın şarjı bittiği için çoğu şeyi yine videoya alamadım. Maalesef böyle bir sıkıntı yaşadım burada. Bugün birazcık daha iyiyiz. Elimden geldiği kadar son kez size etrafı göstermeye çalışacağım. Ve sonra ayrılacağız. Ya şu güneşin ben gideceğim gün yüzünü göstermesi. Okuldan bir tane hocaya sormuştum. Güzel fish and chips nerede yiyebilirim diye. Rock and Soul Place diye bir yer önermişti. Şimdi oraya gidiyoruz. Biraz önce yer yoktu. Eğer yer varsa hemen oraya oturacağım. Burada daha sevimli ne kadar yer bulabilirim diye düşünürken Neal's Yard'a girdim. Ve gerçekten çok güzel, size şimdi göstereceğim. Covent Garden'da böyle food hall'lar var. Seven Dials diye bir markete girdim. Yalnız buradaki her şey o kadar güzel görünüyor ki. Sadece ne yok biliyor musunuz? Fish and chips yok. Ve benim buradan gitmeden önce fish and chips yemem lazım. Şuradaki bagetler çok güzel. Baget değil onun, bagel, bagel. Oha, benim İngilizcenin ortamdan ayrılışı. Bagel'lar çok güzel kokuyordu. Eğer Covent Garden tarafına gelirseniz Neal's Yard diye bir yer var. Oraya gelirseniz Seven Dials Market'te her şeyi bulabilirsiniz. Yer olmadığı için tek kişi beni almak istemediler. Gerçekten çok kalabalıktı. Sonra dedim ki Oxford Street'e doğru yürüyeyim. Sonra önüme çok kalabalık bir fish and chips restoranı çıktı. Hemen dedim ki içeri gireyim bakayım hani fiyatlarına falan derken İşte çok güler yüzlü, çok tatlı, nazik insanlar falan diye girdim oturdum, ne tavsiye edersiniz falan diye konuşurken burası da Türk çıkmasın mı? Bu arada ev sahibim demişti ki Türkler çok iyi fish and chips yapıyor, mutlaka Türk restoranında dene. Çünkü diğerleri İngilizler inanılmaz yağlı yapıyor demişti. Şansıma Türk restoranı çıktı. Ben ne kadar şanslıyım ya. Gerçekten kendime inanamıyorum. Neyse, size yemeğimi de paylaşacağım şimdi, kusura bakmayın. Bu kod olanmış. Cipsle birlikte 19 pound gibi bir şeydi. İçeceklerde 3 ile 8 pound arasında diyebiliriz. Dostlar, yemeğimizi yedik. Yemek çok güzeldi bu arada. Sadece bir kişi için çok fazla büyüktü. Patatesleri falan yiyemedim. Ama keyif aldım. Fish and chips bir daha yer miyim? Yanımda biri olursa paylaşımlı yerim herhalde. Hyde Park'ın önünde indim. Şuranın güzelliğine bir bakın. Allah'ım yani çok bir şey istemiyorum ya. Evimin önünde şöyle bir park olsun yeter. Hyde Park gibi bir park olsun. Bana yeter. Kuş cıvıltıları eşliğinde, sincaplarla birlikte hem saraya hem de kahve içmeye gidiyoruz. Yani ben kendimi şanslı saymayayım da kimler saysın dostlar. Uzattıkça uzatıyorum ama ne kadar keyiflendim anlayın. Neyse, isteyen herkese nasip etsin Allah diyorum. Ve lafı daha çok uzatmadan sarayda buluşuruz. Size şeyden bahsetmek istiyorum. Bu Changing the Guards kısmında görev değişimi oluyor. Hangi günler oluyor? Pazartesi, çarşamba, cuma ve pazar günleri saat 11'de oluyormuş. Ama 10.45'te zaten yavaştan başlıyormuş ve inanılmaz kalabalık oluyormuş. Ben bunları ChatGPT'ye sormuştum bu arada. O demişti bana hani erkenden git onu izle diye. Hani buraya gelecekseniz eğer Buckingham Sarayı'nda görev değişimi çok keyifli oluyormuş. Bir saatte sürüyormuş. Bugünlerde hani bu cuma, pazar, işte pazartesi ve çarşamba günleri 11'de aklınızda olsun. Saraya geldim. O kadar yoldan geldim. Alın beni dedim. Bu sefer yemedi. Almadılar beni. Girilebiliyor mu onu da bilmiyorum. O kadar alakam yok ki. Ama geldik gördük. Ah ne var şimdi? Ne diyebilirim ki?
Stay forever and ever.
Ya acaba buranın içerisi geziliyor mudur? İnternetten araştırmak hiç işime gelmedi. Ama eğer hani içeri girilemiyorsa hiçbir anlamı yok. Diyoruz hadi kahvemizi içeceğiz ya. Kralla kraliçe biziz zaten. Prenses biziz de. Arkadaşlar o kadar giriş izin var mı falan diyordum ya. İki adım yürüsem anlayacakmışım aslında. Burada girişler varmış ama içeride video ve fotoğraf çekmek yasakmış. Yarın gidiyorum, o yüzden girmemin pek bir amacı yok. Ama gelirseniz eğer biletleri varmış, giriş de varmış. Aklınızda olsun. Ama ben neye üzüldüm biliyor musunuz? Şu görev değişimini kaçırdığıma. Eğer gelirseniz siz benim yerime izleyin, olur mu? Dostlar, arkadaşımın tüm önerileri şahane çıktığı için kahve önerdiği kahve dükkanına geldim. Belgravia bölgesini mutlaka gör demişti. Orayı gezmeye geldik. Gezmeden önce de bir Gail's Bakery'e uğrayıp kahvesini içeyim dedim. Çünkü onun kahvesinin harika olduğunu söylemişti. Ve Buckingham Sarayı'nda kendime 3 pound'a çanta aldım. Kadına dedim ki tekrar eder misiniz? 2.99 mu? 2.90 kadın en sonunda yazdı. Ya ne bileyim saraydan olunca hani 3 pound çok uygunmuş gibi geldi. Aldım ben de. Kendi kendime yine diyaloglardayım ama mantıklı bir diyaloğum da var. Neyse kahvemizi içeceğiz şimdi. Size çantalarımı göstereceğim. Bekleyin. Bakın 3 pound'a aldım. Hatta 3 pound olunca 3 tane birden aldım. Bu da arkadaşımın önerdiği çanta ve arkadaşımın önerdiği kahve. Birazcık keyif yapalım. Şu anda görmek istediğim yerlerin çoğunu bitirdim zaten. Artık bundan sonra birazcık daha alışverişle geçecek. Muhtemelen bir yerlerde birkaç alışveriş yaptıktan sonra şöyle bir şeyler yer, evime dönerim. Bir sonraki mekanda görüşürüz. Bilmiyorum ne yapacağız, ne yapacağımızı da bilmiyorum ama neyse arkadaşlar orada görüşürüz.
Tu étais, aime-moi, prends-moi dans tes bras, et je n'ai plus personne. Ne laisse pas ton odeur imprégner mes draps, et si tu m'abandonnes, je suis pas celle que tu crois, aucun cabron ne m'a touché, à part toi, caballero.
Londra'nın en pahalı sokağında karşıma kim çıktı? Dostlar ben nereye geldim biliyor musunuz? London'a geldim. Buradan da Big Ben'in oraya geçeceğim. Zaten birbirlerine çok yakınlar. Size London Eye'dan... Ay adam önümde uçuyordu resmen. Size hem London Eye'dan hem de Big Ben'den kapanışı yapmak istedim. Buraya gelirken kalp krizi geçirdim. Size onu hızlıca anlatayım. Bir hediye almıştım. Çok da pahalı bir hediye almıştım. Sonra bir yere girdim, su aldım. 2 poundluk çıktım. Sonra otobüs durağına bir gittiğimde fark ettim ki o pahalı hediyeyi dükkanda unutmuşum. O markette unutmuşum. Yemin ederim öyle bir dönüşüm, bütün duaları okuyuşum vardı ki. Neyse Allah'ın sevgili kulu olduğum için bulabildim.
Neyse, ben size bu kadar güzel bir görüntüde veda etmek istedim. Şimdi birlikte London Eye'ın boylu boyunca yürüyeceğiz. Big Ben'e uğrayacağız. Artık Londra seyahatimizi de burada yavaştan bitireceğiz. Ben eve gideceğim, valizlerimi toplayacağım. Şöyle gözyaşım pıt, çok duygusalım. Stüdyoda duygusal anlar yaşanmaya devam ediyor. London Eye'ın önünden gitmeden önce size bir şey anlatacağım. Küçüklüğümden beri yalnız vakit geçirmeyi çok sevdiğim için ailem tarafından asosyal olmakla suçlanıyordum, etiketleniyordum. Biraz önce ne yaptım biliyor musunuz? Videoda gördüğünüz bu dönen şey var ya London Eye'ın önünde. Onu yaptım ve bir ailenin yanına gittim. Dedim ki benimle dans eder misiniz? 3 kişi çıktık o sahnenin üzerine. Açtık şarkıyı. Dans ettik. Herkesin önünde. Herkesin önünde. Aa! London resmen var ya benim inanılmaz bir personamı ortaya çıkarttı. Ben çok sosyal bir insanım. Burada var ya yemin ederim herkes o kadar çok sohbet ettim, o kadar çok konuştum ki her fırsatta herkesle konuştum. O yüzden ben artık kesinlikle bana asosyal denmesini kabul etmiyorum. Çünkü ben bugün hayatımda bir şeyleri kırdığımı düşünüyorum. Son gecemde telefon şarjım bitti. Şu anda en yakın Starbucks, genellikle Starbucks'ta şarj ediyordum telefonlarımı. Yarım saat uzaklıkta ve ben Big Ben'cimle fotoğraf çekemedim. Ben sana geldim ama seninle fotoğraf çekemedim. Kamerayla çekmeye çalıştım. Bu sefer de şey gibi oluyor. Hani uzun boylu bir arkadaşınızla fotoğraf çekmeye çalışırsınız da cücük gibi kalırsınız ya. Tam olarak o, zaten kısa boyluyum. Neyse, beni bir de böyle çekin. Aa, bakın. Neyse ya dostlar, ben London Eye ve Big Ben Westminster abiyle birlikte gecemi, Londra gecemi bitiriyorum. Gerçekten bu Londra deneyim benim için inanılmaz bir deneyimdi. Bana eşlik ettiğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Buradan inanılmaz güzel anılarla dönüyorum. Kaplan'la ilgili yorumlarımı artık bu vloglar bitince yaparım muhtemelen. Sizleri çok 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 seviyorum. Öpüyorum. Londra'nın ışıklı gecelerinden sizlere kucak dolusu sevgilerle. Her nerede yaşıyor ve yaşatılıyorsanız kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalıyorsunuz.
3 weeks later, many months later.
Herkese Londra'dan tekrardan selamlar. Ben Türkiye'ye döndükten sonra uygun fiyatlı bilet alıp Kasım'ın ortasında şu anda Londra'ya tekrar geldim. 3 gün önce geldik, burayı bayağı gezdik ve buraya yeni yıl ruhu gelmiş. Sizinle de burada birkaç tane video paylaşmak istiyorum. Bazı çok beğendiğimiz yemekler oldu, onları paylaşmak istiyorum. Videonun bundan sonraki kısmında Londra'daki yeni yıl ruhunu görebilirsiniz. Şu anda çok güzel bir yerden geçiyoruz. Old Bond Street'in orada çok güzel süslemişler burayı. Şimdi size orayı göstereceğim.
Je lui ai dit aime-moi, prends-moi dans tes bras et je n'ai plus personne. Et ne laisse pas ton odeur imprégner mes draps et si tu m'abandonnes, je suis pas celle que tu crois, aucun cabron ne m'a touché. À part toi caballero, non personne ne m'a touché. La cocaïne, cocaïne a pris ma famille. Je suis une clandestine, une clandestine.
Kasım'ın 14'ündeyiz şu anda ve burada Trafalgar Square'de, Leicester Square, bir de South Bank kısmında Noel pazarları kuruldu. Christmas marketler kuruldu ve biz şu anda South Bank kısmındayız. Diğer pazarları da gezdik. Burası da çok tatlıymış ve burada çok güzel bir küçük minibüslerde 12 pound'a fish and chips aldık ve ben daha önce buraya geldiğimde restoranda yemiştim. Onunla hemen hemen aynı. Yani herhangi bir tat farkı yok. Orada ben 26 pound'a yemiştim. Burada 12 pound. Yani demek ki biz kazıklanmışız. Neyse, size aldığımız fish and chips'e göstermek istedik. Ve burada çok tatlı atlı karınca var zaten. Onun güzelliğine geldim. Size göstermek istiyorum dostlar. Çok güzel. Yani içimdeki küçük sahne şu an o kadar çok mutlu ki. 4 poundmuş. Belki biz de bineriz. Belli olmaz. Yani diyeceğim şey şu. Christmas marketler, yani Noel pazarları görece daha uygun fiyatlı diyebiliriz bu durumda. Size göstereceğim. Lezzet dansı tadını beğendin mi? Evet, lezzet dansı garantili fish and chipsler 12 pound'a bence çok uygun.
Une clandestine à Miami. Cocaïne, cocaïne a pris ma famille. Je suis une clandestine, une clandestine à Miami.
Wherever it is, it's childhood, and UNICEF is.
Gitmeden önce Barış'a göstermek için Tottenham Court Station'ın oradaki otonete geldik.
Aman Allah'ım, çok güzel yeni şeyler eklemişler. Size de çektim, size de göstermek istiyorum ama bir uyarıları var. Eğer epilepsiniz varsa bu görüntüler sizi rahatsız edebilir dediler. Eğer epilepsiniz varsa lütfen önümüzdeki görüntüleri hızlı hızlı ilerleyin ya da devam etmeyin, bilmiyorum, atlayabilirsiniz. Size Autonet'ten çektiğim güzel görüntüleri şimdi ekliyorum. Ay, burası çok güzel bir yer. Eğer Londra'ya gelirseniz, yani Tottenham Court Station'ın oradaki Autonet'e gelmezseniz cidden çok yazık etmiş olursunuz. Şu anda Tetris oynuyor. Bildiğin Tetris oynuyor. Biraz önce inanılmaz sanatsal bir şey vardı. Muhteşem.
Aime-moi, prends-moi dans tes bras, et je n'ai plus personne. Et ne laisse pas ton odeur imprégner mes draps, et si tu m'abandonnes, je suis pas celle que tu crois, aucun cabron ne m'a touché. À part toi, caballero, non personne ne m'a touché. La cocaïne, cocaïne a pris ma famille. Je suis une clandestine, une clandestine à Miami. La cocaïne, cocaïne a pris ma famille. Je suis une clandestine, une clandestine à Miami. La cocaïne, cocaïne a pris ma famille. Je suis une clandestine, une clandestine à Miami. La cocaïne, cocaïne a pris ma famille. Je suis une clandestine, une clandestine à Miami.
Şu anda bir Arjantin tatlısı ve hamur işi denemeye geldik. Bunların fiyatlarını sizinle paylaşmak istiyorum. Bunların tanesini 3,5'a aldık. Birinin içerisinde mozzarella, domates ve fesleğen var. Bunun içerisinde tavuk ve bir tanesi içerisinde de biftek var. Bunun içerisinde süt reçeli varmış. Herhalde yanlış anlamadıysam leche gibi bir şey söyledi ama sanırım süt reçeli var. Karamel var dedi. Ve bunun içinde de ne olduğunu bilmiyorum ama deneyeceğim şimdi. Karamelli olan buymuş. Tamam. Yanına da bir tane flat white aldık. Fiyatlarını paylaşmak istiyorum. Toplam 17 pound'a çok tatlı bir Arjantin yemeği almış olduk. Muhteşem bir şey. İçinde süt reçeliyle karamel karışımı. Adı da buralarda farklı mutfakları deneyince sizinle de paylaşmak istiyorum. Şimdi bu Arjantin mutfağını eğer görürseniz deneyin diye empanadas diye okunuyormuş. Ve inanılmaz güzel. Tatarların çiğ böreği vardır. Birazcık ona benziyor. Hatta biz D böreği de deriz. Ona da benziyor. Aşırı beğendik. Eğer Londra'ya gelirseniz bence buna şans vermelisiniz ve en favorim ise şu süt reçelli olan oldu. Bunu da kesinlikle ama kesinlikle tavsiye ediyorum size. Sincap'a bak.
Je suis une clandestine,
Nasıl atlıyor? Kuzum gel buraya.
Ay.
Bunları görüyor musun? Hemen geldiler hemen.
Kuzgunların sincapları kovaladığı bir yer. Sizi keserim, keserim. Herkese yeni bir günden selamlar. Biz bugün yatağın Richmond Park'a gidip geyik görmeliyiz tarafından uyandığımız için buraya yaklaşık olarak bir 45 dakika ya da 40 dakikalık bir araba yolculuğuyla Richmond Park'a geldik. Burası devasa büyüklükteymiş. Bisiklet kiralamak istedik ama bisikletlerin kiralaması saat 2 olduğu için bilmiyorum neden bu kadar erken bitiriyorlar ama artık kiralayamıyoruz dediler ve bize bisiklet kiralayamadılar. Şimdi birlikte yürüyeceğiz ama çok büyükmüş park. Richmond Park çok fazla büyük olduğu için ilk önce gücümüzü toplamalıyız dedik ve gelir gelmez kendime bir tane bagel söyledim. Bunun fiyatı 8 pound. İçinde hellim ve kırmızı biber var. Barış'a da smash burger söyledik. O da 12 pound ve bayağı da büyük bir porsiyonla geldi. Fiyatları görece uygun diyebiliriz. Yani ortalama normal fiyatlar diyebiliriz. Bizimle kalın. Geyik görme avına çıkacağız şimdi. Dostlar inanamıyorum. Geyik sürüsüne yaklaştık. Gelirken Bolt'taki taksici abi bize demişti ki şu anda soğuk olduğu için olmama ihtimali var ama ben internette özellikle sonbahar aylarında çok fazla olduklarını okumuştum. Penponds kısmında, yani giriş kapısına yaklaşık olarak bir 25-30 dakikadır yürüyoruz. Orada görüyor musunuz? Kara göründü, gidiyoruz. Geyik avına çıktık. Ay. Geyik sürüsüne inanılmaz yaklaştım. Ve bu olayın gerçek üstülüğüne gerçekten inanamıyorum. Bakın. Bakın. Bu kadar güzel olduklarına gerçekten inanamıyorum. Erkek geyik hepsini topluyor ve götürüyor. Ah. Hep sokağa merak bakıyor. Herkese yeni bir günden selamlar. Biz bugün yola çıkıyoruz ve yola çıkmadan önce güzel bir kahvaltıyla enerjimizi toplamak istedik. Bir önceki geldiğimde Joe the Juice'un tostlarını denemek istiyordum. Türkiye'de bayağı popüler, neden bilmiyorum ama çok lezzetli olduğunu söylüyorlardı. Bir önceki geldiğimde porsiyonları çok büyük olduğu için bitiremem diye düşündüm. Barış'la gelmişken ona yediririm diye düşünerek aldık şu anda. Fiyatları sizinle paylaşmak istiyorum. Bir tane tunakado aldık. Bir tane Joyce Club aldık. Yani bir tane tavuklu, bir tane de ton balıklı avokadolu aldık. Tostların fiyatları 8 pound eğer alıp giderseniz ama burada yerseniz 9 pound.
İçeride yerseniz. Yine kahveler eğer alıp giderseniz take away ise 3 pound. Eğer burada içerseniz 4 pound. Biz toplam 2 tost ve bir kahveye 20 pound verdik. Porsiyonları bence büyük. 2 kişi bir tanesi paylaşabilir bence. Fiyat olarak birazcık fikriniz olsun istedik. Lezzetlerini birazdan size paylaşacağım. Daha önceki videolarımda ben yeteri kadar Itsu'yu övmüştüm. Diğer ilk 3 videomda görebilirsiniz bol bol. Şimdi neden bunu bu kadar övüyorum biliyor musunuz? Bana 5 kere ya da 7 kere buradan yediğim için bedava yemek verdi ve size verdiği yemeği göstereceğim. 10 poundluk bir yemek hediye verdi. İçinde chicken, gyoza, udon yazıyor. Ve loyalty free meal diyor. Yani bedavaya buradan sürekli yemek yediğiniz için hediye veriyoruz diyor yani. Ve size yemeğin büyüklüğünü göstereceğim şimdi. Eğer gerçekten Londra'da yaşıyorsanız ya da Londra'ya geliyorsanız, öğrenciyseniz bence Itsu'yu kesinlikle kullanmalısınız. Özellikle Asya mutfağını seviyorsanız. Şimdi size yemeği göstereceğim. Şu yemeği ve içinde hem gyozası var hem de makarnası var. Ve gördüğünüz gibi bedava. Loyalty free meal diyor. Buradan ayrılmadan önce bedava yemeğimi de yiyeyim dedim. Hangisini seçebilirim dedim. İstediğiniz herhangi bir yemeği alabilirsiniz dediler. Ben de hiç bilmediğim için chicken gyoza udon'u aldım. Umarım doğru okuyorumdur. Yani eğer öğrenciyseniz, Londra'da yaşıyorsanız kesinlikle Itsu üyeliğiniz olsun. Neyse, yeteri kadar Itsu'yu övdüm sanırım. Keşke sponsorlu olsaydı. Diyeceklerim bu kadar. Bir şey diyeyim mi? Tadı gerçekten muhteşem. Türkiye'ye ne olursunuz Itsu'yu getirin lütfen. Girişimcilere sesleniyorum.
Kişniş var içinde. Sen sevmeyebilirsin belki.
Normalde kişnişi asla sevmem. Ama adamlar gerçekten kişnişi bile yakıştırmışlar. O kadar güzel ki. Sen kaç veriyorsun puanı?
Kesinlikle 10 üzerinden 10. Ben aşırı beğendim yani. Her gün olsa her gün yerim.
Değil mi?
Gerçekten.
Dün 2 tane somon set aldık. Ne kadar aldık biliyor musunuz? 7 pound aldık. Tam kapanmaya yakındı. Türk girişimcilere sesleniyorum. Lütfen Itsu'yu Türkiye'ye getirin. Bir tarafımda London Eye, bir tarafımda Big Ben, Westminster abi. Londra, sana veda ediyorum. Seni seviyorum Londra. Çok duygusal anlar, stüdyoda duygusal anlar. Veda edemeyeceğim. Ben sana veda edemem, edemem. Ne olur an. Adam bana o kadar ilginç bakıyor ki. Bak abicim bak, bugün benim son günüm. Ya arkada suyun vuruşuna şiirler yazdım. Sesi gelmiyordur muhtemelen ama. Ben sana veda edemem, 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 ne olur anla. Ederim, ederim.